Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konum e, dijitalleşme eskiyi aratır mı? E, e, <laughs> bunu açma sebebim e, koronavirüsle birlikte dijitalleşme çabasının ne büyük boyutta olduğunu herkes gördü zaten. Artık bundan sonra e, her şey dijitale bağlanmış bir dünya ile karşı karşıya kalacağımız aşikar. Ancak e, geçmişe olan özlemimiz, hasretimiz ne kadar oluşacak bu durumda? Bunu bir düşünelim. Tabii ki her zaman için e, sonraki nesiller önceki nesillere belli bir e, özlemsel hissiyat beslerler. Çünkü önce, önceki tarihlerde yaşamış insanlar e, daha e, zor koşullarda yaşamıştır ve o zor koşullara rağmen belli şeyleri kendi azimleri ve çabalarıyla başarmıştır. Eski her zaman daha e, daha ruh besleyici, daha duygu uyandırıcı gelmiştir. Bunu şu an için söylemiyorum. Her zaman geçmişe karşı hangi yılda olursak olalım, istersek bin sekiz yüzlerde olalım, daha önceki yıllara, daha geçmiş yıllara olan belli bir hayranlık vardır. İşte bunun sebebi değişen koşulların bazı şeyleri de yitirilmesi, bazı şeylerin de yitirilmesine sebep olmasıdır. Çünkü gelişen her bir şeyle insanlar yeni bir sosyal düzene de gelirler. Ve eski sosyal düzenlerin e, kaydettiği aşamalar e, o, yani sonraki nesiller için bir ilham kaynağı, e, bir ders, bir ibret olabiliyor. Yani birçok şey anlamına gelebilir. O bakımdan e, her zaman için ola gelen bu durum şimdi ise belki de has safhaya çıkacak. Çünkü dijitalleştirme aşırı hızlandırılmış bir şekilde hayatımıza sokulmak isteniyor görüntüsünde. Çünkü e, hani e, yavaş yavaş kademe kademe ağır ağır hani çıkar çıkacaksın merdivenlerden misali giden bir e, gelişme gözlemlemiyoruz. Birdenbire insanlar elini kolunu bağlayan e, şey bek yani şey beklemediği bir anda e, şey şey yapan yani paralize ede, edip de yani hiçbir şey anlatmadan, öğretmeden veya iznini almadan yaratılmış bir gerçeklikle e, şey yani bir şekilde biz gizli bir zorbalıkla yeni bir çağa, dijital çağa adım atılmak isteniyor. Bu da geçmişin hızlıca yok edilmesi demek ki bunu e, Gözlerimizle somutsal anlamda da gözlemledik. Nasıl mı? Şöyle, virüs daha çok yaşlıları etkiledi. Ee, yaşlılar bir şekilde ortadan kaldırılmak istendi ki yeni gelecek çağ, çağdakiler eskiyle bağlarını olabildiğince fazla kopartarak bütün e, konsantrasyonlarını yeni çağa, dijital çağa odaklasın. E, o nedenle geçmiş özlemimiz o kadar artacak ki belki de özlem, e, özlem, özlemeyi bile unutacağız. Çünkü yeni çağ, yeni dijital çağ o kadar hızlı gelecek ki insanlar o şaşkınlıkla geçmiş denen e, şey, yani geçmiş denen ki geçmişi olmayan bir şeyin geleceği nasıl olur? O da ayrı bir konu. Yani geçmişi düşünmeye bile fırsat bulamayacaklar. Bırakın anmayı. Belki de robot olarak, yani robottan bir farkı olmayarak, çünkü robottan farkımız nedir? Maneviyatımızdır, ee, insan oluşumuzdur. İnsan nedir? Kalple beynin, ruhla mantığın kombinesidir. Bu kombinenin dengesini bozarsanız artık insan insanlık vasfını kaybeder. Ee, peki bu kimin işine yarar? İnsanlık vasfını kaybetmek demek aslında çok çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü e, bu dengeyi yitiren insan artık e, bütün saldırılara mekanizmasını açık bırakır. Ve e, elinde yeterli gücü bulunduran o insanın hayatıyla istediği gibi oynar. Zaten bu dijitalleşme çağı da bunu yapmak istemiyordu. O zaman bu dijitalleşme çağının e, korkutucu yanı ne? Onu biraz sorgulayalım. Yani geçmişi aratacağı aşikar dedik arkadaşlar. Onun için bu konuya geçiyorum. Şimdi zaten teknoloji bayağı ileride arkadaşlar. Artık yani milimetrik televizyonlardan milimetrik cep telefonlarına falan o kadar e, teknoloji gelişti ki e, teknolojide rahatlık demek, hani her şeyi bizim yerimize yapan bir şeylerin varlığı ne kadar rahat değil mi? Ama işin aslı işte o değil. E, güç sahipleri, dünyanın dengesini değiştirebilecek güçteki insanlar, e, insanların rahat yaşamaları için kendilerini uğraştırmazlar. Kendilerinin rahatı, iyiliği ve e, mutluluğu için çalışırlar. Bu, bu bağlamda e, ne kadar teknolojik gelişmeye sahip olar, olursak olalım, hani e, insanlar yerine robotların iş gördüğü, daha hatasız, daha mükemmeliyetçi bir sistemde yaşamış olursak olalım, Bu aslında e, bir tehlikenin de habercisi. Nasıl mı? İşte şöyle. Dijitalleşen çağda her şey dijitale bağlanacak arkadaşlar. Şu anda bile, şu anda bile diyorum. Çünkü daha o çağa geçmedik, geçiş aşamasındayız ve bu aşamada olabildiğince hızlandırılmaya çalışılıyor. Ve bu da hızlıca insanların değerlerinin yitirtilmesi demektir. Ee, her şeyin dijitale bağlandığı bir durumda arkadaşlar, ee, dijit, e, her şeyimiz dijital ortamda kayıtlıdır. Banka hesabımız, kimlik bilgilerimiz, ailevi bilgilerimiz, hastalıksal, D N A'sal bütün bilgilerimiz. Bu bilgilere dijitale, dijitalin kontrolünü elinde tutan herkes ulaşır. Ve bu da, e, bu sadece şu demek değildir. Hani ben ben sıradan bir normal vatandaşım, benimle kim uğraşmak istesin değildir. Zaten onlar e, belli kişilerle uğraşmak için o düzeni getirmek istemiyorlar. Bütün dünyayı kontrolleri altına almak için istiyorlar. Bu ayrımı iyi yapmalıyız. Onun için bu dijitalleşme çağının e, tehlikesi zaten burada yatıyor. O, yoksa cep telefonu, televizyon, geçmişte elektriğin bile olmadığı zamanlara kıyası bırakın, doksanlara bile kıyasla ne kadar yüksek standartlardaki yaşamlara sahibiz. Evlerimize yemek servisi mi dersiniz, süpermarketler mi servis etmiyor? Her şey servis ediyor. Ondan sonra o kadar çok süpermarket, şey, alışveriş merkezleri, istediğimiz her şey. Manavlar, yani süpermarketlerdeki mi dersiniz, yani her çeşit sebze, meyve, peynir, her şeye ulaşabiliyoruz. Zahmetsizce. Artık gidip de yani taşla toprakla, ekinle biçimle uğraşmaya ya da e, bir şey bulmak için uzun uzun aramaya gerek yok. Ayağımıza geliyor diyorum ya, o kadar kolay. Ve yani şu elektriğe bir bakalım. Ee, parmak şıklatmayla bile elektriği sensörlü lambalarda ışığı yakabiliyoruz. Odaya adım attığımızda bizi tanıyıp her şeyi açabilen bir mekanizma e, ya sahip olabiliyoruz. E, tatildeyken çamaşır makinemizi, ev, e, evdeki çamaşır makinemizi çalıştırabiliyoruz. Ve bunun gibi şeyler.
Klimayı eve gelmeden e, yarım saat önce çalıştırıyoruz arabayla gelirken mesela. Bunlar büyük gelişmeler. Ancak bu burada kalmıyor işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir virüs geliyor ve insanları kırıp geçiriyor. E tamam, bu kadar gelişme seviyesinde herkes mutlu mesut ve rahatça yaşarken ve daha da gelişmeye, kendine odaklamaya e, odaklaması ve daha da işlerini kolaylaştıracak daha büyük at, e, teknolojik atılımlar gerçekleştirmesi gerekirken neden bir virüs bu kadar insanı rahatsız ediyor? Bunun sebebi ne olabilir? Çünkü insanların e, bu rahatlığının sonucunda e, dijitalleşen bir dünyada e, insanların köleleştirilip istenileni yapan, talimatlara uyan robotlar olması planlanıyor diyebiliriz. İşte her şeyimiz internette olduğunda ve internetin kontrolü de e, iyi, iyi olmayan niyetlere sahip diyebileceğimiz kendi açımızdan kişilerin elinde olduğunda o kişiler e, mesela internete e, istedikleri bilgileri koyarlar ve biz onlar istemediği bilgileri göremeyiz ki şu anda bile Google'da gerçekleri yansıtan kaç tane kaynak mevcut, çok düşündürücü bir konu. E şimdi biz yani küçücük bir çocuğu düşünün. Dijital şey şeyinden itibaren hani artık okulunu da evden okursa bilgisayara yani bilgisayar başına oturması, oturup da eğitim falan almaya başlamasından itibaren onun e, gör, görmesi gereken değil de gerçekler değil de başkalarının görmesini istediği şeyleri görürse o küçük beyniyle hiçbir şey çözemeyeceği için o şekilde yönlenecektir. Ve bu çok büyük bir tehlikedir. İşte tehlike burada arkadaşlar. Yani biz bilebiliriz. Yani yaşı belirli bir seviyedeki insanlar e, kendi ve mesela çevresindeki e, haberler, konuşmaları dinleyerek falan öğrenebilir. Ama küçük bir e, çocuğun bunu algılaması imkansız. Zaten tamamıyla dijitalleşme çağına girilirse her şey dijital olacağı için eğitim, öğretim, her şey artık internet üzerinden yapılacak ve internette de ver, internet verileri de insanları kontrol etmek isteyenler tarafından verilecek. Böylelikle insanlar e, görünürde değil ama görünmez de bilinçaltından bilinçaltından tamamıyla köleleştirilecek. Ayrıca tabii bunlar e, aşı olsun, başka şeyler olsun, Ee, başka etkiler de yaratarak fiziksel olarak da insanları köleleştirmeye çalışacaklardır. Ee, bu zihniyet herhalde insanları, yani kendileri haricindeki insanların hiçbir değeri olmadığını düşünüyor ki onların hayatlarıyla bu şekilde rahatça ve de etik falan göze etik değerler gözetmeden oynayıp e, istediği e, çıkarına uygun şekilde yönlendirebileceğini düşünüyor. O zaman bu dijitalleşme çağı hani daha insanların rahatlayacağı gibi gözüken bir çağ olsa da birçok derinde yitirilebileceği tehlikeli bir çağda işaret edebilir arkadaşlar. Onun için değişen çok şey olabilir. Ee, eğer ki yani hissiyatsız yaşamak zaten hislerini kaybetmiş bir insan makineden farksızdır. O nedenle o insanlar pek bunu kale almasa veya hissetmeseler bile büyük resimde görülen e, çok vahim bir resim olacaktır. Olabilecektir yani. Bu bakımdan e, dijitalleşme çağı tehlike arz etmektedir. E, her şeyin e, yani insanın kontrolünden çıkıp sanalın kontrolüne geçmesi demek, sanalı kontrol edenlerin bütün kontrolümüzü ele geçirmesi demektir. E, bu bakımdan e, isterseniz bankanızda milyonlarınız olmasın ama e, e, her şey milyonlar değil zaten. E, önemli olan insanın kendi inisiyatifinin elinde olması. Kendi inisiyatifi elinde olmayan bir insan zaten hayatının e, dizginlerini elinde tutmuyordur. E, bu da zaten e, bir şekilde yaşayan ölüye oynamak değil midir? Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. E, o nedenle dijitalleşme çağının hem eskiyi aratacağını, bu kadar teknolojik gelişmeye rağmen, eskiden e, insanlar bir ışık bulabilmek için e, gaz lambaları yakarlardı, mum yakarlardı e, ve e, bir peynir, bir süt ya, yapabilmek için belki ya da bulabilmek için ne zahmetlere girebilirlerdi belki de. Yani her şey o kadar zordu ki eskiden ne süpermarket ne de market bile var mıydı ki? Yani insanlar eskiden hayatlarına belli bir e, belli bir dediğim elektrik, gıda e, bulabilmek için hayatlarında o kadar e, E, çaba harcarlardı. İnsanlar çaba harcadıkça insanlıklarını bulurlar aslında. Ee, evde oturup sanallaştıkça robotlaşırlar. Bu net arkadaşlar. İsterseler bizi aile bağlasınlar. Fark etmez. Ee, memnun sana, yani memnun olanlar bu düzenden olacaktır. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafasında olacaktır. Tabii ki onların kendi görüşü. Ben de zaten e, genel olarak e, resmin nasıl gözükeceğini söylüyorum. Kendi kişisel görüşlerimi bildirmiyorum. <laughs> Görünen köy kılavuz istemez zaten. O bakımdan işte insanlar daha çok çaba harcadığında e, elde ettiklerinin değeri de daha çok oluyor. Dijitalleştikçe de her şey kolay oluyor ama hiçbir zevki de kalmıyor. İşte böyle bir sorunumuz var. Yani belki eskiden elde çamaşır yıkıyorduk ama e, bir kanepeye oturup çay içimizin bile tadı başkaydı. Şimdi e, çamaşır makinemiz e, cep telefonu uygulamasıyla bile çalıştırılabiliyor. Ancak e, şöyle bir kanepeye rahatça oturup da e, güzel bir sohbetle, man, yani maneviyat dolu, ruhu doyuran bir sohbetle, sevdiğimiz bir akrabamızla bile konuşma, konuşamıyoruz. Belki aile, annemiz babamızı bile arayıp sormuyoruz. Duruma bakar mısınız? İşte o kadar değişiyoruz. Ee, bu değişimin e, ne kadarı olumlu, ne kadarı olumsuz. Aslında e, bu hangi açıdan baktığımıza bağlı. Kaybettiğimiz insani değerlere bakarsak aşırı olumsuz bir tablo derken ne kazanıyoruz? Sadece daha az çaba gösteren, e, e, daha çok şey çabasızlığa azmettirilmiş ve kontrol elinden almak istenen, sürüleştirilmek istenen, hissizleştirilmek, duygusal, duygusuzlaştırılmak, mantıksızlaştırılmak da var tabii. Bu sadece kalp işi değil, beyin de gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra istenen bir durumun elimize verdikleri sadece daha iyi cep telefonları, daha iyi te- televizyonlar, daha iyi beyaz eşya, bunlar olabilir. Ta, e, kıyasınızı siz yapın. E, ve yani Geçmişini kaybetmiş, hani söz vardı, millet miydi? Geçmiş kaybetmiş milletin geleceği düşünemez. Öyle bir şey vardı. Aynı şey insan için de geçerli. Ee, dedelerimizden, ninelerimizden duyduğumuz hikayeleri duyamıyorsak biz gelecek nesle ne anlatacağız? Bize bir virüs e, yaydılar. Bütün insanlığı, e, e, yani bütün değerlerimizi unutturdular mı diyeceğiz? Bu mudur yani? Bence bu olmamalıdır. Ee, o nedenle ne yapılmalı ben de bilmiyorum. Çünkü şu e, dünyanın dengesini elinde tutan bu kimlerse artık, tabii ki fikirlerimiz var. Tabii ki fikirlerimiz var. Bunların devletlere de etkisi var. Devletlerin de toplumlara etkisi var. Düşündürücü. O nedenle kendimiz olmaya çalışalım. Kendimiz kalmaya çalışalım ve insani değerlerimizle yaşamaya çalışalım. Ha, bu dijitalleşme ataklarından önce insanlar çok mu iyi, çok mu insanca yaşıyordu? Yaşamıyordu. E bundan sonrası daha da beter olacak. Ne yapalım bilmiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni vlogumda görüşmek üzere diyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.